Netflix yapımı Devil May Cry animesinin ilk sezonu sonunda yayınlandı ve bu videoda animeyi spoilerlı, spoilersız tüm göndermeleri detaylarıyla incik cincik inceleyeceğim. Ancak incelemeye geçmeden önceki D M C videomda değinmediğim bazı detaylara değinmem gerek. Bunlar D M C'nin oyunları dışındaki materyaller. Devil May Cry romanı, D M C iki romanı ve D M C üç prequel mangası. Bunlar dışında da light novel'lar, drama C D'si falan var ama özellikle bu saydığım üçünü es geçmemek lazım. Zira bu anime oyunlar dışında bu yan ürünlerden de büyük ölçüde ilham almış. Hatta animenin konusunu D M C bir, D M C Novel, D M C üç, D M C üç prequel mangasının karışımı olarak özetleyebiliriz. Büyük ölçüde D M C üç ve onun prequel mangasından uyarlanma. Mangadaki karakterlerden biri olan White Rabbit burada esas kötümüz olarak karşımıza çıkıyor mesela. Tabii ki bu saydıklarımın hiçbirini birebir uyarlamamışlar. Sadece bazı kısımlarını alıp tek bir hikaye yedirmişler. Spoilersız olarak söyleyeceklerimi hızlıca aradan çıkartıp oyunlarla bağlantılara ve göndermelere geçmek istiyorum. Ben seriyi iki kez izledim. Kanalı takip edenler bilir. Ben orijinal dili İngilizce de olsa anime olarak sunulan işleri Japonca izleme takıntısı olan bir insanım. O yüzden önce Japonca dublaj izledim. Sonra animedeki karakterlerden Baines'i Batman'in ünlü sesi Kevin Conroy'un seslendirdiğini duyunca bir tur daha kız arkadaşımla İngilizce dublaj izledim. Daha doğrusu o öyle izliyordu, ben araya kaynadım. Dante'yi oyunlarda Nero'yu seslendiren Johnny Young abimizin seslendirdiğini zaten biliyorsunuzdur. Netflix'in animelerinde genelde Japonca dublaj ve altyazı bazı yerlerde acayip alakasız oluyor. Ama Castlevania'dan bu yana çok ilerlemişler. Bariz bir çeviri farklılığına hiç denk gelmedim. Ve iki dublaj da gerçekten iyiydi. Normalde İngilizce izlemeyi hiç sevmem ama bu sefer ikinci izlemem olmasına rağmen su gibi aktı gitti. Hatta İngilizce dublajın daha akılda kalıcı olduğunu söyleyebilirim. Dante, White Rabbit, Enzo, Baines hepsi muhteşem performanslar. Çizimler, dövüş sahneleri, aksiyon da gayet iyi. Özellikle White Rabbit'in çizimine bayıldığımı söyleyebilirim. Ancak bazı kısımlarda, özellikle oyundaki bossların olduğu kısımlarda ve Dante ile malum karakterin Devil Trigger formunda karakterlerin üç boyutlu C G I gibi bir görseli olması beni acayip rahatsız etti. Buna sadece ben mi takıldım bilmiyorum. Dante'nin Devil Trigger dönüşümü ve o formu hiç hayal ettiğim gibi değildi. Ne tasarım açısından ne ilk dönüşümün epikliği açısından. Çizimlerle ilgili son diyeceğim de şu. Sonunda Dante'nin tipindeki dandikliği buldum. Saçı bir tık kısa evet ama esas sorun kaşları. Sürekli yukarı kalkık, Emrah gibi ağlak mı bakıyor, kızgın gibi mi bakıyor belli değil. Hiç değişmeyen tuhaf bir yüz ifadesi var. Tek mimikli bir yaz dizisi oyuncusu gibi. Tabi müziklerden de bahsetmezsek olmaz. Sadece arka planda çalan soundtrackler değil, D M C oyunlarının havasına uygun rock metal parçalarının seçimlerini ve kullanımlarını da aşırı beğendim. Oyunlardan tanıdık melodiler duyduğumuz gibi alternatif rock'ın iyi bilinen şarkılarından da güzel bir liste hazırlanmış. Evanescence, Limp Bizkit, Rage Against the Machine, Papa Roach, Green Day gibi. Özellikle bu şarkıların kullanıldığı yerler de manidardı. Örneğin Lady'nin sahnede gözüktüğü yerde Crazy Town'un diye şarkıya girmesi, Amerika füzelerini iblislerin üzerine saldığında Green Day'den American Idiot'ın çalması. Ama favorim Evanescence'den Afterlife oldu. İlkokul yıllarıma döndürdü beni. Bu parçanın çaldığı bölüm de çok iyiydi. Hiç diyaloğun olmadığı, arka planda müzik çalan, sanat tasarımı açısından da gayet güzel ve etkileyici bir bölümdü. Yine aynı bölümdeki Ghost isimli parça Afterlife ile favorim oldu. Evet, spoilersız söyleyebileceklerim bu kadardı. Oyunları bilseniz de bilmeseniz de Japonca ya da İngilizce her türlü izleyip beğenebileceğiniz bir anime özetle. Spoilerlı kısma ise şöyle başlayacağım. Fragmanda gördüğümüz Vergil fake. Plazma isimli şekil değiştirebilen bir iblis Vergil'in şeklini almış ve Dante'yi kafalamaya çalışıyor. Dante'nin Vergil'i ilk görmesinin fake olması aslında ilk D M C romanına bir gönderme. O romanın esas kötüsü olan Gilver isimli bir iblis de Vergil'in yüzüne sahipti ve katana kullanıyordu. Aslında o dönemde bu karakter gerçekten Dante'nin ikizi olması amacıyla yazılmıştı. Ancak sonradan D M C üç oyunu çıkınca bu durum değişti ve aa Gilver aslında tıpkı Trish gibi Mundus tarafından yaratılmış Vergil'in yüzüne sahip bir iblismiş denildi. Yine bu romandan tanıdığımız başka karakterler de karşımıza çıkıyor. Örneğin Gru. Gru animenin ilk bölümünde yakalanıp iblisler hakkında sorgulanan iblis avcılarından biri olarak karşımıza çıkıyor. İnsanlar onu Konstantine'e benzetmiş ama aslında Gru ilk romandan bir karakter. Dante'nin Tony Redgrave ismiyle paralı askerlik ve iblis avcılığı yaptığı zamanlardan ortağı. Sadece Gru değil, bu kısımda birkaç tanıdık yüz daha görüyoruz. Kimsenin sevmediği ikinci oyundan kimsenin sevmediği bir karakter olan Lucia onlardan biri mesela. Bu ikisi dışında ilerleyen bölümlerde daha sık gördüğümüz Dante'ye iş bağlayan Enzo da ilk olarak romanda karşımıza çıkan bir karakter. Tabi sonradan diğer romanlar ve mangalarda da yer alıyor. Anime içerisinde oyunlardan tanıdığımız dört adet boss da yer alıyor. Ve Lady ile Dante bu dörtlü ile uzun uzun mücadele ediyor. Bunlar ilk oyundan Plazma, dördüncü oyundan Echidna, beşinci oyundan Cavalier Angelo ve üçüncü oyundan Agni ve Rudra. Hatta sonradan oyunda onların kılıçlarını kullanabiliyorduk. Onun dışında önceki anime uyarlamasından Freddy'nin restoranını ve oradaki garson Cindy'yi de görüyoruz. Dante animede tahmininizden daha az ekran süresine sahip. Oyunlara kıyasla daha avanak ve daha güçsüz. Yine maşallahı var tabii ki ve neredeyse ölümsüz. Ama ikide bir Lady tarafından etkisiz hale getirilip yakalanıyor. Lady demişken bu animenin en azından bu sezonun ana karakteri Lady ve White Rabbit diyebiliriz. Lady oyunlardakinden bir tık daha farklı bir hikayeye sahip. Yine bir iblis avcısı, yine babası iblise dönüşüp annesini öldürmüş ve yine iblislerden nefret ediyor. Ancak animede babası da öldü sanıp iblislerden intikam almak için Darkcom isimli Amerikan hükümetine bağlı bir iblis avcısı ekibine katılmış. Asker olmuş. Ufak bir anda olsa bir flashback sahnede oyunlardaki kıyafetiyle görüyoruz Lady'yi. Ama bildiğin Ghost in the Shell'den fırlamış bir asker gibi duruyor o sahne dışında. Darkcom, Amerika Başkanı Yardımcısı Baines ve buradaki elemanlar ise animeye özel yaratılmış karakterler. Oyunlarda ya da diğer eserlerde yoklar. Animeyi gerçek dünyaya daha da yakınlaştırmak, politik mesajlar eklemek için katılmışlar. Özellikle Baines üzerinden Amerika'nın sağ kesimine ve demokrasi götüreceğiz politikasına bariz eleştiriler yapılıyor. Zira animenin sonunda bu dünya ve iblislerin dünyasına açılan portaldan füzelerle dalıp orayı fethetmeye çalıştıklarını görüyoruz. White Rabbit ise dediğim gibi aslında mangada olan bir karakter ama açıklaması biraz çetrefilli.
Çünkü animedeki en büyük fark White Rabbit ve onun hikayesi. Önce D M C üç mangası ve oyundaki hikayenin nasıl olduğunu anlatayım. D M C üçteki esas kötümüz Lady'nin gerçek adıyla Mary Ann Arkham'ın babası olan Arkham'dı. Arkham güç kazanabilmek için bir ritüelde karısını feda etmişti. Ancak ritüel sıkıntılı geçmişti ve yüzü yanmıştı. Ve bu iblise dönme sürecinde birden fazla kişiliği ortaya çıkmıştı. Bunlardan birisi oyunda da gördüğümüz Jester karakteri. Hatta animede de Lady ara ara Jester'a yani babasına benzeyen bir figür görüyordu. Bir diğer kişilik ise Mad Hatter. Mad Hatter yani Arkham, White Rabbit isimli bir iblis ve yine net olmasa da iblis olduğunu tahmin ettiğimiz Alice isimli bir kızla Dante'yi, Lady'yi ve Vergil'i yanına çekip iki dünyanın arasındaki duvarı yıkmak ve Sparta'nın gücünü alabilmek için gerekli anahtarları çalmak istiyormuş. Bunlar ikizlerdeki madalyonlar ve Lady'nin kanıymış. Oyunda öğreniyoruz ki Lady, Sparta'nın iki dünyayı ayırmasına yardım eden bir rahibenin soyundan geliyormuş ve dünyaları birleştirmek için onun kanına da ihtiyacı varmış. İşte White Rabbit mangada bu üçlüyü tek bir yere toplamak için Alice'i kullanan Arkham'ın yancılarından biri aslında. Ya da Arkham'ın bir kuklası. Arkham tarafından yapılmış bir iblis. Ya da Arkham'ın kişiliklerinden biri yine. Orası net değil. Ancak animede Arkham'ın iki madalyonu bir araya getirme amacını White Rabbit'e vermişler. Amacı özünde aynı. İkizlerdeki madalyonları ve kan anahtarını alıp iki dünyayı birleştirmek ve Sparta'nın gücüne sahip olmak. Tek fark burada Lady'nin değil, Dante ve Vergil'in kanına ihtiyacı var. Amacı aynı ama motivasyonu farklı. Burada White Rabbit bir insan. Çocukken bir portaldan geçip iblisler alemine geçmiş ve oradaki iyi kalpli iblis ailelerle birlikte büyümüş. İblis dünyası Mundus yüzünden leş gibi bir yer olduğu için bir portal cihazı icat edip orada yaşayamayan mazlum iblis halkını kendi dünyasına götürmek istemiş. Ancak Lady'nin liderliğindeki bir Darkcom operasyonunda göç eden tüm iblisler öldürülmüş. O da ağır yaralanmış olmasına rağmen kendisine iblis kanı vermiş ve güçlenip hayatta kalmış. Haliyle Darkcom'la ve Lady ile yani genel olarak insanlarla bir derdi var. Tabi sonradan iyice gözünü karartıp her iki taraf için de hayırlı olmayacak şeyler yapmaya başlıyor ama neyse. Orijinal hikayede böyle bir iblis aileler göç ediyor muhabbeti falan da yok. Bu da Netflix'in politik eleştiri amacıyla eklemelerinden biri. Ama bence güzel bir eklenti olmuş hikayeye anime özelinde kaldığı sürece. Hadi şimdi insanların esas görmek istediği karaktere, Devil May Cry'ın Hiwatari Kai'sine geçelim. Vergil. Vergil nerede? Vergil animenin bir noktasında Devil Trigger formundayken karşımıza çıkıyor ve Rabbit'e kendi kanını ve madalyonunu veriyor. Bir de animenin sonunda insanlar tarafından esir alınmış iblisleri kurtarırken sembolik hareketi Judgment Cut'ı kullanıyor ve insan formunda gözüküyor. Şimdi buradaki durum oyundakilerden biraz farklı olacak anlaşılan. Dediğim gibi Dante ilk olarak romanda fake bir Vergil görüyordu. Orası var animede de. O cepte. Sonraki Vergil muhabbeti D M C üç mangasında White Rabbit vesilesiyle oluyordu. İlk kez o mangada karşılaşıyorlardı. Sonra da Vergil oyunda Arkham'la ekip oluyordu. Arkham pisliğin teki çıkınca Dante ile birlikte Arkham'ı yeniyorlardı. Sonra Vergil Dante ile kapışıp kaybediyordu ve iblis dünyasında kalıp Mundus tarafından yakalanıyordu. Beyni yıkanıyordu ve D M C oyununda Nelo Angelo olarak Dante ile tekrar kapışıp yine kaybediyordu ve madalyonunu orada Dante alıyordu. Sonrası uzun hikaye, oralara girmeyeceğim. Animede görüyoruz ki Vergil Dante ile hiç birebir karşılaşmamış henüz. Arkham ortada yok. Vergil çoktan Mundus için çalışıyor. Dante iki madalyonu da aldı. Şimdi hangi hikayeyi takip edecekler? D M C üçün hikayesini işleyemezler. Çünkü Arkham'ın orada yapmaya çalıştığını White Rabbit üzerinden anlattılar bile. O zaman ilk oyunun hikayesini mi anlatacaklar?
Vergil'ın beyni Mundus tarafından yıkanmış, çoktan Nelo Angelo olmuş falan filan. Öyle bir şey yaparlarsa ilk karşılaşmaları biraz tırt olur bence. Sanırım ikisini karıştıracaklar. Zaten animede Vergil kendi rızasıyla mı Mundus için çalışıyor, beyni mi yıkanmış ya da Mundus için çalışıyor gibi yapıp arkasından iş mi çeviriyor? Orası muamma. İkinci sezonda göreceğiz. Ama muhtemelen Trish'i, Vergil'i ve Mundus'u hikayeye dahil edip ilk oyundan ve üçüncü oyundan ortak bir hikaye çıkartacaklar. Evet, hikaye ve karakterle ilgili anlatacaklarım bu şekildeydi. Ama bunlar dışında gerek Devil May Cry'ın kendisine gerek diğer Capcom oyunlarına bolca gönderme vardı anime içinde. Mesela Darkcom üyelerinden birisi olan Patriot'ın tasarımı büyük ölçüde bir Capcom oyunu olan Captain Commando'dan ve Mega Man'den esinlenme. Bunu destekler nitelikte Patriot'ın gözüktüğü bir sahnede bir Mega Man figürü de var. Benzer şekilde en dikkat çeken easter egg Street Fighter. Dante kendisini yakalamak için gelen elemanlarla kapışırken birisini bir Street Fighter arcade'inin üzerine fırlatıyor. Yine bir Darkcom üyesi olan Ninja'nın maskesi ve silahları büyük ölçüde Batman'in yardımcısı ilk Robin, Nightwing'i andırıyor. Bir sahnede Dante'nin bir dans oyunu oynadığını görüyoruz. Bu oyun doksanların sonundan kalma klasik bir Konami oyunu Dance Dance Revolution. Belki de Konami'den çıkan Castlevania'nın anime olarak yapımcısı Eddie Shankar'ın Konami'ye bir selamıdır. Dante Dance Revolution oynarken kafasında bir kovboy şapkası var. Bu kovboy şapkası ve şapkayla verdiği poz Devil May Cry beşteki silahlardan biri olan Doktor Faust'a bir gönderme. Doktor Faust Red Orb fırlatan şapka şeklinde bir silahtı. Yine Darkcom'dan gelen elemanları bilardo topuyla tokatladığı sahne de D M C üçün açılış sahnesine bir göndermeydi. Animede Devil May Cry'ın kuzeni olan Resident Evil'a da göndermeler var. Bir sahnede Amerikan başkanı daha şimdiden beş tane biyolojik silah kriziyle uğraştım diyor. Ne malum Resident Evil'dan bahsettiği diyecek olursanız başka bir sahnede de Enzo Dante'ye seni Raccoon City'ye gönderdiğim görevi mi kastediyorsun diyor. Biliyorsunuz Raccoon City Resident Evil'daki olayların geçtiği kurgusal bir şehir. Animede Lady'nin imza silahı olan dev bazuka Kalina En'i de görüyoruz. Bu silahın ismi Lady'nin annesinden geliyor. Onun da adı Kalina En'di ve Lady onun anısına silahına bu ismi veriyordu. Silahı üzerinde K A harfleri yazılı bir çantada görüyoruz ilk kez. Ve o sırada silahı Lady'ye götüren Patriot N G'den çıkma bir başyapıt diyor silah için. Bilmeyenleriniz için N G yüksek ihtimalle ünlü silah yapımcısı olan Goldstein ailesine bir gönderme. Bu ailenin en genç üyesi Nico Goldstein'ı Devil May Cry beşte görmüştük. Bu dönemlerde Nico'nun henüz portakalda vitamin olduğunu varsayacak olursak bahsi geçen Nico'nun üvey babaannesi Nell Goldstein. Nell'i de ilk D M C romanından biliyoruz. Dante'nin manevi annesi gibiydi. Bir silah dükkanı işletiyordu ve o zamanlar Tony Redgrave ismini kullanan Dante'ye silah yapıyordu. Hatta Dante'nin imza tabancaları Ebony ve Ivory, Nell'in ölmeden önce Dante'ye son armağanları. Burada bahsi geçen N G muhtemelen Nell ama bu evrende hayatta mı bilmiyoruz tabii ki. Animenin sonunda iblis dünyasına geçtiklerinde koruyucu kaskın altında gülümseyen bıyıklı bir bey de görüyoruz. Bu beyin ismi de Arius. Kendisi D M C ikinin esas kötüsüydü ve Argo Sachs isimli bir iblisin gücüne sahip olmak isteyen bir iş adamı. Uroboros isimli şirketin sahibiydi. Animede de iblis dünyasını şirketiyle, teknolojisiyle ve maddi gücüyle domine edip yağmalamaya çalışacak gibi duruyor. Video boyunca Nero'dan hiç bahsetmedim çünkü Nero ile ilgili hiçbir şey yoktu. Sadece açılış videosunda D M C ile özdeşleşen kılıçları görürken orada Nero'nun kılıcı Red Queen de vardı.
Bunu görenler acaba Nero da animede olacak diye düşünürken gördük ki Fake Vergil gibi bu da bir yem çıktı. Zira animede Nero yok. Olması da zaten saçma olurdu. Önceden de dediğim gibi Nero'nun o zamanlarda daha portakalda vitamin olması gerekli. Devil May Cry animesi benim beklediğim gibi iyi ama umduğum kadar da iyi olmayan bir iş. Kötü diyemem ama tanımlayamadığım eksik bir şey var gibi. Bunun oyundaki ya da hikayedeki farklılıklarla ilgisi olduğunu sanmıyorum. Devil May Cry zaten ne derece derin bir hikaye anlatıyor ki animesi de derin bir şey anlatsın. Ki o noktada animenin olayları daha derinleştirme çabasında olduğunu söyleyebilirim oyunların aksine. Ama nasıl desem azdı sanki. Evet azdı ya, sıkıntı bu. Oyunlarda her şey boldu. Bol aksiyon, bol iblis, bol geyik, bol Dante. D M C'yi bize sevdiren çok şey yok. üç beş şey var zaten. Ve biz bunların bol bol olmasını seviyorduk sanırım. Burada o bolluk yok. D M C'yi sevme sebeplerimiz yine vardı. Ama hepsi azaltılmıştı. Çok az Dante, çok az iblis görüyorduk anime boyunca. Adam akıllı bir combo, iblis kesme sahnesi göremedik. Bu noktada aklıma şu soru geliyor. Bu animenin ismi Devil May Cry olmasa yine de bu kadar ilgimi çeker miydi? Daha da ileriye gideyim. D M C oyununda ana karakter Dante olmasaydı, Vergil, Lady gibi havalı ve ilginç karakterler olmasaydı D M C'yi sever miydik yine? Sıradan bir hack and slash oyunu olsaydı, Übeytullah ve Şahika iblis avlıyor olsaydı mesela, yine de ilgimizi çeker miydi? Evet, Devil May Cry Netflix animesiyle ilgili benim fikirlerim ve yakaladığım detaylar bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz? Gözden kaçırdığım farklı göndermeler, detaylar bulabildiniz mi? Ya da sadece beğenip beğenmediğiniz şeyleri söylemek istersiniz? Yorumlarda benimle görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. D M C'nin ikinci sezonunda ya da başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You shall die.
I am the storm that is approaching.